Merhaba YouTube takipçileri, ben Gökmen ve bugün arkadaşlar Raft oynuyoruz. Yanımızda Zalim otuz bir altmış iki var ve Yabani var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Ne yapalım, bugün bir değişiklik olsun dedik. Raft oynayacağız.
Arkadaşlar oyunumuz hayatta kalma oyunu. Ee, anlatıldığına göre denizin ortasında mahsur kalıyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz. Evet. Uçak alev aldı, düşüyor. Bu yanındaki çocuğu mu acaba? What dedim bunu? Kafasına valiz düştü. Bir şeyler oldu. Bayıldı, kalktı. Evet, bizim eleman uyandı. Hadi lan. Uçak ortadan ikiye parçalanmış lan. Galiba burası sinematik, şu an bir şey yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Bizim eleman e, gözlerini açtı. Şu an küçücük tahta parçasının üstündeyiz.
O an onu gerçekten sevdiğini düşündü. Birkaç saniyeliğine bile olsa mutluydu. Geleceğin ne getireceğini bilmiyordu ama önemli olan bu andı.
Arkadaşlar bizim ekip geldi. Hepsi de zenci karakter seçmiş. Zalim yabani. Şimdi burada uçaktan düşen parçaları toplayacağız ve tahta parçasının üstünde hayatta kalmaya çalışacağız.
Köpek balığı saldıracak, haberiniz olsun.
Saldırabiliyor mu?
Saldırıyor, parçalıyor. Eğer denize düşerseniz denizde de öldürüyor sizi.
Ben deniz, denize düşeceğim. Beni kurtarın. Ananı. Ha?
Bu altımızdaki tahtayı nasıl yükselteceğiz?
Bana şu an eşya toplayacağız etraftan, sonra
yirmi yedi tane tahta var bende. İyi mi?
tahta, halat, bir de şey. Neydi adını unuttum. Onları toplayacağız, ondan sonra geliştireceğiz. Ben biraz eşya toplayayım. Paçavra pardon. Bir tahta genişlettik. Üstündeki malzemeler atsanıza bana.
Sen mi? Nasıl atıyoruz?
Ben nereye gittim oğlum?
O yeşil bitki olur.
Ben bir yere gittim.
Nereye gitti? At at.
Tamam mısın?
Mali sen.
Sökül sökül.
Bekle bakma.
Sökül altınları.
Bir yere gittim. Ben bir şey toplamadım ki adam akıllı.
Evet, genişlettik. Böyle daha iyi. Doğru mu?
Aynen.
Nasıl atıyorduk lan?
Şimdi
Kanka sağ ortada envanter var, çanta var. Ona giriyorsun. Sonra yukarıda sağda şey var. Kutu gibi bir şey var. Orada sürüklüyorsun.
Çantaya girdim.
Bir dakika.
Benim şeyim bitti, halatım. Bana yaklaşan kutuları alıyor.
Madem
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات.
Şu an.
şu an ben bir şey yapmaya çalışıyorum ama doğru mu yanlış mı?
Hı. Kovayı niye atıyorsun oğlum? Ko sen niye kova yapıyorsun da?
Adam belki su içecek.
İçilmiyor maalesef kovada. Halatını da attı oğlum. Suyunu yemeğini niye atıyorsun?
Evet arkadaşlar, sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Zaten tanıştınız. Cemile.
Her şeyi atma buldu.
Yeme yemekleri gel alsana.
Attım.
Bu ne yiyor lan bu? Geziyor ama.
Bu kedi niye ıslak lan?
Bilmem.
Hırlıyor. Kendini güvende hissediyor. <laughs> Hadi gidebilirsin. Evet arkadaşlar, geri geldik. Topluyoruz. Seri bir şekilde topluyoruz. Daha çok bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Genelde hayatta kalma video oyunları çok tutulan, sevilen serilerden biri.
Tamam. Bu kız.
<laughs> Alt tarafı valizin içi hemen şeyini çaldım ya.
Ya ben niye atamıyorum?
Ee, yakında bir şey kalmadı. Kim atacağım? Al sana at.
Bana, bana bak, bana bak, bana bak.
Hı.
Bana bak senin tipini.
Tövbe tövbe. Aha karşıyım canım karşıyım.
Oğlum bu da kapalı geldi.
Köpek balığı öldürmek için şu an hiçbir şeyimiz yok. O yüzden eşya kasacağız. Ha geliyor köpek balığı geliyor, saldıracak.
Oğlum.
Ha burada burada.
Hoş.
Amına kodum.
Saldıramıyoruz ama.
Amına kodum. Amına kodum.
Kafanı yüzünü sikeyim, ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Bak yüzünü sikeyim ya. Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Aa, parçaladı.
Orospu
Maalesef kılıç yaptı kılıç.
Yapamıyorum şu an, gelişmemiz lazım.
Benim daha bir şey, ben bir şey toplamamışım ki. Ben mal mal, mal bekliyorum ben.
Bak yüzünü sikeyim ya. Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ya ağzına sıçtı. Bunu kaptırmıyorum ben aşağıya.
Tamam. Attım.
Ne yapıyorum biliyor musun kardeşim? Atıyorsun onu. Ondan sonra mavi bir tane çember gibi bir şey geliyor.
Evet.
Oltayı onun içine tutmaya çalışıyorsun. Sonra sol tarafta bir...
Ali.
Ha.
Ah.
Ne yaptı? Hakkınızı helal edin.
Balon balığı daha tatlı değil mi?
Çok tatlı. O kadar tatlı ki seni bayıldım.
Olur olur yenir omega beş.
Gökmen. Gökmen. Oltayı ver biraz tutayım.
Ha.
Oltayı.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar yabani ee, balık tutuyor. Tutabildin mi lan?
Tuttu o.
Ben tutamadım bir saattir. Oh afiyet olsun.
Afiyet olsun paşam.
Benim tuttuğum balık mıydı o?
Zehirlendim bak. Yep yiyecek.
Geberiyorum ben.
Ha köpek balığı geliyor. Alın elinize şeyleri.
Abi ben ölüyorum ölüyorum.
Mızrakları al, mızrakları al. Ha gitti oldu.
Yakaladım mı?
Oğlum ben ölüyorum.
Ne zehir sana dedim.
Oğlum su mu?
Dedim sana.
Su.
Sana dedim ben.
Suyum yok.
Şu hazır olunca şuradan. Bakın arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun? Suyu. Bunun bardağı var. Bu tarafta.
Ha.
İlk bardağına koyuyoruz. Sonra kovayla su dolduruyoruz. İçine odun koyuyoruz. Kendi yanıyor zaten. Mangalda aynı şekilde odun koyuyoruz.
Şu an benim su oranım sıfır ha.
Pişecek malzeme koyuyoruz. Yiyoruz.
Su oranım sıfır benim. Ben direkt kovayla su içtim.
Ben balıkları, ben balıkları ne yapacağım?
Bak kardeşim ne yapacağım biliyor musun? Balığı buraya koyacaksın, sonra eline odun alacaksın. Odunla tıklayacaksın tekrar. Yanacak odun.
Bir, bir iki daha balık tutayım ben.
İyi tut. Balıkçı seni.
Bana da e, su yakalayayım biraz. Ölüyorum.
Kardeşim kovayı alacaksın, tamam mı?
Kova nerede lan?
Al bak vereyim sana kova. Sonra envanterine aldığın bardak yok mu?
Dur ben kova yapabiliyor muyum? Üretebiliyormuşum. Bir tane ürettim.
Tamam, ne yapıyorum ben? Bardak aldım değil mi? Ben, ha, geri koymuşsun. Gel buraya. O kovayla su al. Denize tıkla. O şey, o bardak. O değil. Gir envantere.
Bu mu kova?
He, o kova. Bir tane üret. Bak yerden al.
Evet suyu aldım. Ne yapacağım?
Suyu aldım, o şeyi koyacaksın su arıtmaya.
E döktü bu gerizekalı. Ha.
Su arıtmaya gel, su arıtmaya koy onu.
Ya döneyim derken döküp döküp duruyor.
Mali balık koy buraya.
Aa. La oğlum bak bu su benim. Kimse içmesin bunu.
Sonra eline odun al.
Ee.
Ona tekrar tıkla. Ha, yandı o.
Aha.
elli yedi saniyesi var.
Oğlum ben niye büyük balık tutamıyorum lan? Büyük balık gelmiyor.
Görüyorsunuz mu? Ne yapıyorum ben?
Ye. Zıplıyorum deli gibi.
<laughs> Kendimi görmek isterim şu.
Ya balık koy, balık balık. Balıkçı başı.
Dur lan balık tutuyorum şu an bekle.
<laughs>
Tıklıyorsun tekrar.
O değil de benim açlık seviyem kritik.
Dedi o.
Ölmek üzereyim ben.
Pişeni sen ye o zaman.
Odun yok.
O suyu içen yerine bıraksın lütfen.
Ben yiyeceğim.
Yemeğe de öyle.
Ben suyu yaptım. Benim suyu kim aldı?
Ben almadım.
Ben suyun başını bekliyorum. Su yok.
<laughs>
Oğlum.
Nasıl yok ya?
İçine odun var. Daha burada su var.
Ben bu balığı niye yiyemiyorum?
Eline al. Aa, bu pişmemiş daha. Oğlum suyu koymuşsun da altına odun yakmamışsın.
Balığı kim aldı lan?
Heh, ben yiyorum balığı.
Balığı kim aldı?
Oo.
Bir tane daha burada pişiyor.
Ya onu bunu boş verin de. Benim suyumu kim içti?
Daha kimse içmemiş oğlum, altına odun koymamışsın, o yüzden arınmamış.
Balık balık. Bu balık.
Ölüyorum ölüyorum.
Balık kim aldı?
Bak.
Lan ben öldüm mü amına?
Evet, suyum hazır.
Mali olta yok. Balıklar gitti.
Oh, ben suyu içtim.
Nasıl gitti ya? Ne yaptın oğlum? Silmeye mi bastın?
Yo öldüm herhalde.
Nasi nasi. Kanka ben buna koydum da bu niye yanmıyor? Ateş mi lazım?
Mızrak yok. Mızrak var lazım bana.
Kankacığım bardağı koysana, bardaksız nasıl arıtsın? İçtiğin bardağı buraya tekrar koyacaksın.
Ha.
Balıkçı başı balık koy lan şuraya.
Aa balık geldi. Alo.
Gelmedi daha.
Lan balık yok. Eşyalar gitti eşyalar. Alo.
Ya Allah senin cezanı vermesin ya. Gel buraya, eşya atacağım sana. Aa, bağlantısı koptu benim.
Ne alaka?
Ananı sikim. Ne oldu?
Hepiniz gittiniz.
Ne yaptın oğlum? Attın mı bizi? Ne yaptın?
Bizi attı.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ee, ikinci bölümün devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İkinci bölüm için aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Daha çok bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Daha yeniyiz. Zalim ve yabani. Diyecek bir şeyiniz var mı arkadaşlar? Beğendiniz mi bu seriyi?
Şu an.
Seri devam et.
Yani güzel bir tane.
Bu seri bence devam etmeli, benim hoşuma gitti. Çünkü geliştikçe gelişiyorsun. Daha çok yeni şeyler geliyor. İlerleyen zamanda da Minecraft Survival'a başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.